Lan bura. Hayır lan, önden siz gidin, ben güvenmiyorum hala size. Git.
Ya oğlum gel ya.
Gel.
Tamam, en arkadan ben geleceğim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tat lan.
Gel gel.
Ahmet.
Ne? Sürpriz. Lan aynasızlar silahlarımızı çalmış.
Bu ne oğlum? Silah. Aynasız deme bir dakika. Aynasız bak. Zamanında ben de polistim lan. Şu an yüksek ihtimalle işimden atıldım. Yani bir güvenlik kamerasıyla bizi görmüştür de.
Ya oğlum ya.
Ne yapacağız oğlum şimdi? Ne silah var ne bir şey var.
Dur ben bir yer daha biliyorum.
Gel.
Lazım. Gel.
Ulan burayı nasıl gördüler polisler? Helal olsun be vallahi. Hakkıyla çalışmışlar ya.
Vallahi oğlum dur bir dur. Gel buraya. Ah dur, burada olması lazım.
Ne? Oho. Ah, susturucu var lan burada.
Glock.
Vallahi ben bunu alırım.
Senin işine yarar mı?
Glock 17 var.
Tabii ki de işime yarar oğlum. Dur dur dur, ben şunu bir takayım arkadaşlar şöyle. Aha, çok güzel oldu be.
Oha.
Tamamdır, silahlarımız da hazır. Eğer isterseniz şimdi, çünkü gece direkt Şahin'e baskın yapabiliriz.
Oğlum niye Şahin'in evini basıyoruz lan? Ruh hastası mıyız biz?
Ruh hastası değiliz Ahmetciğim. Şimdi Şahin yanına gideceğiz ve gizlice o adamlarının kılığına gireceğiz. Böyle 3 tane korumasını indireceğiz. Daha sonra onun evinin içine girip planları dinleyeceğiz. Ve daha sonra da o planları engelleyeceğiz. Çünkü planları önceden biz bileceğiz. İşte bu kadar basit.
Güzel plan yapmışsın lan kafanda. Aferin sana.
Oğlum sus lan, bana böyle garip garip konuşma. Neyse hadi o zaman gidelim.
Hadi hadi.
Yalnız bu Şahin evi neresi?
Gel gel ben biliyorum.
Oğlum ne yapıyoruz biz dağın başında ya? Nerede bu Şahin evi?
Gel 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 burada. Ah dur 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 dur.
Aha lan korumalara bak.
Burada.
Bir dakika bir dakika, bir koruma tam bize bakıyor şu anda, dikkat edin.
Bu.
Oğlum biz alalım almasına da biz nasıl gireceğiz oğlum buraya, bir sürü koruma var.
Bizim onları sessizce almamız lazım. Ya oğlum biraz geriye gidin lan, gözüküyoruz.
Neyse. Gelin gelin gelin, takip edin beni. Tamam şurası arkadaşlar.
Harbi sen iyi bilirsin bu işleri.
Gel gel, aynen bana güvenin ya. Tamam şimdi arkadaşlar burası villanın arka tarafı sanırsam. Değil mi Ahmet? Bura villanın arka tarafı mı? Oğlum çok açıktayız, gelin lan buraya. Lan gelsenize, ben Allah Allah, ben öğreteceğim size zamanla ya.
Dur dur aynen aynen aynen.
Tamam şimdi gelin bakın şu dağın etrafından.
Ya sen kime öğretiyorsun lan?
Gel gel gel, takip edin beni. Oha Allah, dur gördü bizi galiba.
Dur dur.
Eğilin lan, eğil.
Ah, ah, ah.
Dur tam bize bakıyor, tam bize bakıyor, İnşallah görmemiştir. Dur dur dur, arkasını dönmesini bekleyeceğiz. Bak ya lan, dön lan arkanı.
Adem soldaki seni görebilir. Çekil oradan.
Adem, Allah'ın belası Adem ya. Lan ne kadar şapşal insanlar çıktınız siz.
Ya ne noktası bu ya? Sen çıksın lan asıl. Ne boş yapıyorsun oğlum?
Şuradan gelin, takip edin beni. Adam da arkasını dönmüyor, bir yere kilitlenmiş, oraya bakıp bakıp duruyor ya.
Ya nereye ev yapmış manyak Şahin. Psikopat adam.
Vallahi adam zekiymiş bu arada, baksanıza hiç kimsenin ulaşamayacağı bir yere yapmış.
Dağ başında evi var adamın ya.
Şimdi çok dikkatli olmamız lazım, adam dibimizde çünkü, bekleyin. Aha tamam, arkasını döndü.
Sessiz sessiz öldürelim.
Gelin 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 gelin. Tamam.
Aha.
Lan Adem nerede Adem?
Ya mal Adem ya.
Geldim geldim. Buradan arkalayacağım onu.
Lan gel buraya, buraya gel. Hayır hayır hayır, oraya gitme, adam tam oraya bakıyor şu an.
Manyak ya.
Beyler.
Adem ben sana bunu mu öğrettim?
Sıkı. Hayır, size bakıyor, size bakıyor birisi.
Lan göremez şu anda, su var burada, manyak herif ya. Neyse Ahmet gel buradan. Şimdi havuzun içinden gireceğiz. Gel gel gel. Bak şimdi Ahmet, buradan kendine bir adam belirle. Ben bunu indireceğim. Aynı anda indirmemiz lazım.
Tamam ben de ötekini.
Adem gel. Siz şu iki adamı indirin, ben de bu adamı indireceğim.
Tamam.
Tamam hadi.
Hadi boğulmak üzereyim, çıkıyorum.
3.
3, 2, 1. Allah şunu. Tamam.
İndi mi? İndi bu.
Tamam öldü.
Hemen
Lan dur dur
Tamam.
kıyafetlerini alalım.
dur dur dur. Adamlar şurada. Tamam adamsınız be. Tamam şimdi kıyafetlerini alın.
Adem saklan. Dur dur dur. Heh.
Şunun ben bir kıyafetlerini alayım. Bir dakika arkadaşlar. Başkan orada. Başkana işkence yapıyorlar. Aa, Şahin Bey orada.
Lan.
Şahin orada. Tamam şu kıyafetleri ben bir giyeyim hemen. Tamamdır arkadaşlar. Korumanın kıyafetini aldım. Aha, Şahin Bey orada.
Emirhan hemen gel buraya.
Tamam geliyorum. Oğlum saklanmanıza gerek yok lan. Şu an koruma kılığındayız. Bir şey diyemez kimse.
Oğlum biz bu Şahin'i direkt öldürek ya. Ne şey yapıyor?
Oğlum öyle olmaz. Direkt öldürsek tüm adamlar bir anda bize saldırır ve bizi öldürürler. O yüzden şimdi normal gideceğiz, bir koruma gibi orada bekleyeceğiz ve Şahin'in planlarını dinleyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi silahları elinizden çıkartın.
Tamam.
Şüphe çekmek yok. Böyle normal gidiyoruz. Hadi bakalım gelin. Hiçbir şey olmaz. Bak ya bak, başkana ne biçim işkence yaptırıyor ya. Tamam burada bekleyelim böyle.
Ulan başkan, etini köpeklere yem edeceğim ama seni yem etmeden önce bu şehri ele geçireceğim. Neyse, sana biraz planlarımdan bahsedeyim. Başta hapishanedeki tüm mahkumları oradan çıkartıp şehre salacağım. Ve herkes bir anda suç işlemeye başlayacak. Ulan bir düşünsene ne kadar huzurlu bir ortam. <laughs> Neyse, şakayı bir kenara bırakayım. Eğer bunu nasıl yapacağım diye sorarsan tabii ki de hapishane duvarlarını bombalayacağım ve tüm mahkumları kaçıracağım. Ondan sonra bu şehirdeki tüm suçları eğitmeye başlayacağım ve başka şehirlere göndereceğim. Başka şehirden çaldıkları eşyaları, paraları bana getirecekler ve ben de o enayi mahkumlara birkaç kuruş verip geri göndereceğim. Çok zengin olacağım. Bu kıtayı ele geçireceğim. Neyse, sen dayağını yemeye devam et. Seni şimdilik öldürmeyeceğim. Hadi ben kaçtım, bye.
Lan dur, Şahin buraya gelecek.
Ne oluyor lan? Ben size kimse içeri girmeyecek demedim mi lan?
Efendim siz bizi çağırmıştınız şehirdeki suçlularla ilgili.
Yo, ben çağırmadım. Siz kimsiniz lan, izinsiz benim evime giriyorsunuz?
Ulan Şahin benim lan, ben Ahmet. Sana sürpriz yapalım dedik. Eski dostum ya.
Oo Ahmet, ne işiniz var burada? Ulan az kalsın sıkacaktım kafanıza. <laughs>
Ya sakin ol ya. Biziz yani, sıkıntı yok.
Siz ikiniz, siz de kıyafetleri çıkartın da sizi de görelim.
Sürpriz! Hatırladın mı Şahin? Adem mi?
Hatırladım hatırladım. Neyse onu boş ver de sen kimsin lan?
Efendim ben de Emirhan, bu şehrin en büyük suçlusuyum.
Oo güzel güzel, hoş geldin aramıza. Neyse Adem ve Emirhan, siz şehre gidin, soygunlara devam edin. Ben Ahmet'le baş başa konuşacağım.
Ahmet ne yapalım, gidelim mi?
Tamam tamam gidin, biz Şahin'le eski dostuz zaten. Biraz muhabbet edip geliriz biz de.
İyi tamam hadi Adem gidelim hadi. Çıkış nerede acaba Şahin Bey?
Yahu Allah'ım ya Rabbim ya, çıkış şu sağdan devam et. Orası, hadi kaybol.
Tamam tamam Şahin Bey.
Görüşürüz Şahin.
Görüşmeyelim mümkünse.
Oğlum bu niye bu kadar sinirli lan, gel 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 hemen çıkalım buradan ya.
Koş koş. Oğlum nereye götürüyor bu bunu ya?
Vallahi ya ne bileyim, neyse konuşacaklar ya, bir şey olmaz da. Vallahi biz gidelim, ben bayağı tedirgin oldum bu villada ya. Gel gel gel.
Bir güvenli bir yere gidelim de nereye gideceğiz?
Vallahi bilmiyorum nereye. Ana balkaba. Kendimi buldum ya.
O Şahin sen ne zaman geldin buralara?
Çocuklar alın şunu depoya kilitleyin. Yemek memek vermeyin, açlıktan gebersin.
Lan ne oluyor Şahin, eski dostum ne yapıyorsun, hatırlamadın mı beni yoksa Ahmet ben?
Ulan siz beni bu kadar enayi mi sandınız lan? Amacınız başkanı buradan kaçırmak işte. Yoksa ne diye koruma kılığında yanıma geleceksiniz aptallar sizi.
Hayır Şahin sen yanlış anladın.
Lan ne bekliyorsunuz? Alın lan şunu depoya. Alın.
Hayır.
Al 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 vur.
Hayır.
Al Allah'ın belası ya. Enayi zannetti herhalde beni. Neyse vurmaya devam. Vur lan şuna vur. Aferin, biraz daha sert vur. Biraz daha sert vur.
Adem bu Ahmet nerede kaldı ya? Başı belada olmasın.
Oğlum acaba gitsek baksak mı ya?
Yok oğlum saçmalama, nasıl gidip bakalım şimdi, vallahi öldürürler bizi. Adem sanırım bu Şahin anladı bizim niyetimizi, o yüzden yüksek ihtimalle Ahmet'i esir aldı. Ne yapabiliriz ki?
Oğlum ya.
Aha bir dakika buldum. Tabii ki de Furkan komiserden yardım isteyeceğiz Adem, çünkü başka bir çaremiz yok.
Evini bilmiyoruz ama.
Ben evini biliyorum, bana zamanda söylemişti. Acaba bizi tutuklar mı lan?
Ya o da var doğru.
Neyse sen bunu silahına milahına al önceden, bunu uyandırmadan önce her şeyini alalım.
Ne yapabiliriz?
Sonra zaten bizi tutuklayamaz, biz her şeyi anlatırız ona. Tamam hadi gidelim.
Tamam hadi.
Bu arada yılların acısını böyle çıkartmak istiyorum.
Lan.
Gel lan buraya, biraz tokatlayacağım seni.
Aa, vurma lan.
Allah'ın belası. Sen utanmıyor musun lan günlerce beni hapsetmeye?
Vurma.
Ulan kafana sıkayım mı? Neyse neyse ya, vazgeçtim. Hadi gel ya, gel takip et beni.
Cani ya.
Ya, cani diyene bak, sen beni o kadar hapsederken iyiydi. Neyse evi bak şurası. Aynen aynen aynen, şu apartman olması lazım. İnşallah yanlış değildir. Vallahi sonra sapık ilan ediliriz ya. Bu evin girişi nerede ya? Bu nasıl apartman böyle?
Burada burada.
Ha burasıymış ya, gel gel gel. Tamam şimdi buralar değil.
Oo çok güzel lan bura.
Yo hiç de güzel değil ya. Vallahi benim evim çok güzel.
Mükemmel benim.
Bin basar benim evim. Ay başım döndü.
Ya bal kabağı bir tane.
Aha geldik. Bir dakika neresi? Aha burası.
Dikkatli girelim.
Aynen aynen, gel şimdi takip et beni sessizce. Aha burada, vallahi burada. Bak ya.
Sen eşyalarını al. Eşyalarını al sen.
<laughs> Tipe bak. Neyse şu dolapta molapta eşyalar var mı? Yok. Aha burada zırhları mırhları. Bunları da falan alayım. Tamam. Tamam Adem tüm eşyalarını aldım. Şimdi uyandırabiliriz. İnşallah korkmaz ya. İnşallah bir panikle bir şey yapmaz. Lan dur dur dur, bunu almamışım. Heh tamam. Hadi 3 2 1. Furkan kalk lan kalk.
Lan ne oluyor lan?
Dur
Lan
Kalk.
sakin. Sakin ol.
Dur yerine.
siz nasıl buraya geldiniz lan?
Sakin sakin.
Nerede lan benim silahlarım?
Hiçbir yerde.
Sakin bak dur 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 dur. Bak silahlarını aldık. Silahların bizde. Şimdi beni dinle Furkan. Yani beni dinlemek zorundasın.
Ne dinleyeceğim lan, sen bir suçlusun.
Bak dur lütfen beni bir dinle, hak vereceksin bana. Bak biz suçlu olsak niye senin evine gelelim ve niye seni şimdi öldürmeyelim burada? Yani bak demek ki şu an mühim bir mesele. Lan geber lan.
Lan adam öldü.
Lan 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 sus lan. Bir şey olmaz ya ona, o gelir şimdi birazdan. O ölümsüz. Ha bak geldi, kötüye bir şey olmaz işte.
Bacağım.
Neyse Furkan şimdi asıl mevzuya gelelim. Gir lan içeri. Dur otur şuraya, şu yatağa. Şimdi Furkan bak şurada bir ev var. Bak şurayı görüyor musun? Biraz zor gözüküyor.
Havuzu görüyorum böyle küçük bir.
Oha nasıl görüyorsun oğlum? Havuz arka tarafta. Ya sen sallıyorsun. Neyse dur gel buraya. Orası Şahin evi. Ve biz bugün Şahin evine gizlice girdik ve birkaç şey öğrendik. Ve çok önemli bilgiler bunlar. Yani bize güvenmen lazım. Lütfen güven bize.
Neler öğrendiniz lan? Dinliyorum sizi. Söyleyin.
Şimdi biz oraya gittik ve başkan maalesef Şahin'in elindeydi ve ona işkenceler yapıyordu.
Ne?
Evet değil mi Adem? Biraz sen de konuşsana.
He öyle öyle. He.
İşte senin yardımına ihtiyacımız var. Şu anda Ahmet'i esir aldı maalesef Şahin yüksek ihtimalle bizi kandırdı, bizi çıkarttı bu evden. İşte
Ulan Ahmet'i geç de başkanı onun elinde lan.
yani sen de haklısın, Ahmet'i boş verelim. İşte başkanı kurtarmamız lazım. Onu boş ver. Planlarını öğrendik ve çok kötü planları var.
Ya gel şuraya oturalım ya, ne planı bunlar?
Anlatıyorum. Ya kır şunu, tövbe tövbe. Şimdi Furkan, bu Şahin bu şehri ele geçirmek istiyor. Bu zaten onun ana planı, onun ana amacı. Ama bundan daha beteri de var. Bu Şahin yarın veya başka bir gün hapishaneye bomba düşecek ve tüm mahkumları çıkartacak o bomba sayesinde.
O ne?
Yani İşte olacak.
Lan böyle bir şey olamaz.
Eğer müdahalede bulunmazsak olacak. Ve tüm şehri ele geçirecek. Ondan sonra başka şehirlere saldıracak bu mahkumlarla beraber.
Evet.
Tüm şehirleri soyacak yani. Ve maalesef başkanı öldürecek günün sonunda.
Böyle bir şey hayatta izin veremem. Ah, ben Şahin'in evine gidiyorum lan. Gidip başkanı kurtaracağım.
Hayır. Hayır hayır, dur dur, ne yapıyorsun oğlum? Çattan mı atlayacağım? Bir sürü adam var orada. Seni valla tek mermide öldürürler.
Ne yapacağız?
Bak bize plan lazım. Başta plan yapacağız. Şu anda sen güçsün. Güç senin elinde. Bir telefon aramasıyla buraya bir sürü ekip yığabilirsin. İşte o yüzden biz de senin yanına geldik.
Haklısın lan.
Şimdi Furkan, en iyisi bak şöyle bir şey yapalım. Sen tüm ekipleri buraya topla ama tüm ekipleri, kimleri bulursan. Ama yani mahkumları da boş bırakma, oraya da bir iki tane polis koy. Sonra en iyisi biz Şahin evine baskın yapalım ve o operasyonla beraber Şahin'i yok edelim.
Tamam tamam.
Aynen.
Ya bir yürü git be. Allah Allah, senle mi uğraşacağız lan?
Hayır.
Dur ya, ben şunu öldüreyim mi? Vallahi bak ne.
Hayır hayır, yapma yapma.
Yok yok yok, o da lazım bize.
Tamam tamam. Hadi o zaman gidelim.
Ya da öldürüyorsan öldür lan.
Öldürelim mi? Ya da yok ya, yok yok.
Yok yok ya da acıdım ya.
Vallahi o kadar yardım ettiler bize. Neyse hadi ekibi toplayalım. Daha
Tamam dur bir dakika, telefonum nerede?
telefon vallahi biz bulamadık. Sen bir yere sakladın herhalde bu telefon.
Ben de telefon, ben de atlarken almıştım.
Lan pislik herif, ne diyorsun telefonumu?
Ya vallahi ya, hırsız herif ya.
Allah Allah.
Ulan bir konsere yapılır mı?
Telefonda ne bilgiler var sen biliyor musun?
Neyse tamam, hadi ara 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 ara. Tüm ekipleri toplayalım ya.
Şahin senin için geldim lan. Erkek sen karşıma çık ve başkanı serbest bırak.